Merhaba arkadaşlar. Evet, yeni bir kitapla karşınızdayım. Charles Dickens, İki Şehrin Hikayesi. Geçtiğimiz hafta yolculuklar yapıyordum her zamanki gibi. Mersin, Adana, Osmaniye, yani İnce Mehmet'in memleketleri, Çukurova, Gavurdağı, Koç Dadaloğlu'nun, Beylerbeyi Kozanoğlu'nun memleketlerinde gezerken, tabii ki gezerken öyle boş boş sadece sağa sola bakınmıyordum arkadaşlar. Yanımda kitabımla gittim. Çünkü yolculuklara giderken, seyahatler yaparken mutlaka çantamda, yanımda bir kitabım olur. Ve işte Çukurova bölgesinde yaptığım o ziyaretler ve geziler esnasında yanımda İki Şehrin Hikayesi vardı ve bu kitabı okudum ve şimdi geldim, döndüm, kütüphanemde oturuyorum ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi Charles Dickens diyorum, virgül koyuyorum. Bunu şöyle koyup hemen ustalar ustası Stefan Zweig'ın Üç Büyük Usta kitabını elime alıyorum. Neden elime alıyorum? İzah edeyim. Hatırlarsanız daha önce Dostoyevski'nin eserlerini paylaşırken arkadaşlar, Dostoyevski'nin eserlerinden daha derin, daha kaliteli, daha nitelikli, daha böyle büyük bir perspektifle bakmak istiyorsanız Zweig'ın Üç Büyük Ustası'nda Dostoyevski bölümünü okuduktan sonra eserlerini okursanız önünüze yeni ufuklar, yeni kapılar açtığını göreceksiniz Zweig'ın demiştim. Aynısını Dickens için de söylüyorum. Eğer Charles Dickens okumamışsanız ve yeni okumalara başlayacaksanız veya okumuşsanız bir daha okumak istiyorum diyorsanız Zweig'ın Üç Büyük Ustası'nda Dickens'a ait bölümü okuduktan sonra bu kitaplara başlamanızı şiddetle öneririm. Sizlere daha önce e, Ruslardan çok paylaştım, Fransız yazarlardan paylaştım, Alman yazarlardan paylaştım, İranlı yazarlar, Türk yazarlar ama zannediyorum ilk defa bir İngiliz yazardan bahsediyorum. Zweig e, Dickens'ı anlatırken diyor ki o ortalama duyguların orta yolun yazarıdır ve onu bir milletin ruh halini, moralini, psikolojisini düzelten insan olarak tanımlıyor. Victoria döneminin karanlığından İngiliz milletini böyle mutlu, huzurlu, e, keyifli, hayata pozitif bakan hikayeleriyle İngiliz milletini bir anlamda psikolojik olarak tedavi eden kişi olarak niteliyor Charles Dickens'ı dedikten sonra bunu buraya bırakıyoruz. Uzun zamandır okumak istediğim listemde olan bu eseri okudum ve şimdi nereden başlayalım? Önce her zamanki gibi tamam kitabı okuyacağız ama nereden okuyalım? Ben Hasan Ali Yücel klasikleri İş Bankası serisinden okudum. İngilizce aslından çeviren Didar Zeynep Batumlu. Evet, çeviriyi beğendim. Güzel, gerçekten akıcı bir çeviriydi arkadaşlar. Şimdi Zweig bu eserinde, özür dilerim, dilim o kadar Zweig'e alışmış ki e, kitap deyince hemencek dilimin ucuna Zweig geliyor. Charles Dickens bu eserinde Fransız İhtilali döneminde yaşanmış bir hikayeyi anlatıyor. İki tane şehir dedik. Peki bu şehirler hangi şehirler? Birisi İngiltere'nin başkenti Londra, diğerisi Fransa'nın başkenti Paris. Hikayenin bir ayağı Londra'da, bir ayağı Paris'te. Paris'tekiler Londra'ya gider, Londra'dakiler Paris'e gelir ve arada yaşanan hikayeler Dickens'ın kaleminden dökülür. Ben girişten bir cümle okumak istiyorum. Direkt kitabın girişi. Gelmiş geçmiş en iyi günlerdi. Yani o Fransız İhtilali dönemi Fransa'sını anlatıyor bu hikayede ve o döneme yönelik bir tanımlama. Gelmiş geçmiş en iyi günlerdi. Gelmiş geçmiş en kötü günlerdi. Hem bilgelik çağıydı, hem ahmaklık, hem inancın devriydi, hem şüpheciliğin, hem aydınlık, hem karanlık bir mevsimdi. Umudun baharı, umutsuzluğun kışıydı. Hem her şeyimiz vardı, hem hiçbir şeyimiz yoktu. Hepimiz ya doğruca cehenneme gidecektik ya da tam aksi istikamete cehenneme. İşte böyle bir dönemdi diyor ve müthiş bir dualizmle giriyor kitaba. İyi, kötü, çirkin, güzel, zalim, mazlum. İngiltere ve Fransa. İyi de İngiltere ve Fransa'da dualizm mi var? Bunlar birbirinin karşıtı mı? Evet arkadaşlar, bugün bakmayın öyle kuzu kuzu böyle yan yana güzel güzel geçindiklerine. O dünyanın nimetlerini paylaşırken o sömürgecilik döneminde Fransızlar ve İngilizler arasında bitmek tükenmek bilmeyen savaşlar var ve işte o dönemlerden biri. Bu kitabında Fransız İhtilali'ni biliyorsunuz. İnsanlık tarihinin en önemli kırılma anlarından biri. Ondan sonra işte cumhuriyetler başlıyor, ulus devletler kuruluyor, ulusçuluk akımları yükseliyor. <laughs> Bu akımın yükselmesi sadece Fransa ile sınırlı kalmıyor. İmparatorluklar yıkılıyor. Yani bu sadece e, Fransa'yı etkileyen bir olay değil. İngiltere'deki e, monarşiyi, imparatorluğu da etkiliyor. Avusturya Macaristan İmparatorluğunu da etkiliyor. Çarlık Rusyası'nı da etkiliyor. Ve tabii ki Osmanlı İmparatorluğu'nu da etkileyen bir büyük olay. Fransız İhtilali. E, Dickens bu eserinde tamam güzel bir hikaye anlatıyor. Aynı zamanda güzel bir aşk hikayesi anlatıyor. Ama aşk hikayesi anlatırken de size tarihin bir dönemini sunuyor.
Yani siz bu eseri okuduğunuzda Fransız İhtilali, Fransız İhtilali döneminde İngiltere ve Fransa'da ve Avrupa genelinde insanların durumu, halkın sefaleti, aristokrasinin küstahlığı ve dizgine gelmez durumu bu kitapta hepsi var. Aşk var, tarih var, şiddet var, kan var, heyecan, gerilim, stres var, dram, hüzün, yokluk, sefalet, perişanlık var. Ne arıyorsanız var. Aslına bakarsanız aşure gibi Charles Dickens derlemiş, toplamış hepsini bu eserinde bir araya getirmiş. Şimdi size olayı karakterler üzerinden anlatmak istiyorum. E, kitabın önemli spoilerları var. Kesinlikle onları vermeyeceğim. Rahat olabilirsiniz. Yazar böyle karanlık bir gecede bir at arabası bir tepeyi tırmanmaya çalışıyor. Ee, heyecan, gizem, arabanın içerisinde bir adam var ve o adamın ismi hemen şuraya not etmiştim. Bir bankanın müdürü, yani İngiltere'deki bir bankanın müdürü olan mister Lorry. Hikaye Lorry ile başlıyor. Lorry Bey ile başlıyor. Müthiş bir heyecan ve orada şunu diyorsun, yani bir müddet oyun hikayesini anlatınca sen diyorsun ki herhalde e, hikayenin esası olanı Lorry. Ama daha sonra ilerleyen sayfalarda ve hikayenin gelişim sürecinde aslında Lorry'nin yan karakterlerden biri olduğunu görüyorsun ve sahneye farklı isimler giriyor. Esas olanlar hikayenin ilerleyen sayfalarında hikayeye dahil oluyorlar. Lorry'nin o arabasında bir diyalog geçiyor. O beni biraz böyle şaşırttı. Diyor ki işte bir yere gidiyoruz, mezardan bir ölü çıkartılacak. on sekiz yıldır o mezarda, o mezarın içerisinde çürümüş bir et diyorsun, nasıl hayata geri dönecek? İşte orada Dickens'ın işte o sembolizmin zirvesini yakaladığını ilerleyen sayfalarda hikayeye giren Doktor Manette. Doktor Manette karakteri aslında Fransa'ya gitmiş, haksız bir şekilde cezaevine atılmış. O Bastille hapishaneleri meşhurdur. Daha sonra ihtilalciler biliyorsunuz o hapishaneyi basıyorlar ve oradaki tutukluları özgür bırakıp Versailles Sarayı'na yürüyüp sarayı yerle bir ediyorlar. Manette karakteri bir doktordur, iyi kalplidir, bir kızı vardır. Kızını çok sevmektedir. Kızına çok tutkuyla, aşkla bağlıdır. Ama haksız bir şekilde İşte Fransa'daki işte imparatorun, imparatoriçenin, efendime söyleyeyim oradaki aristokrasinin hukuk tanımaz, adalet bilmez yöntemleri sonucu adeta bir mezar aforizması olarak yapıyor bunu Dickens. Gömülmüştür. on sekiz yıldır kendisinden haber alınamamaktadır. Ve Lorry ondan aldığı haber üzerine Paris'e doğru ilerler. Daha sonra devreye kızı girer. Kızı kim? Lucy. Lucy dünya tatlısı, pamuk prenses gibi çok güzel, çok zarif bir kızdır. Ama aynı zamanda Aristokrattır da. Yani zengin ve asil sınıfa dahildir ve hikayedeki bütün doktorlar, avukatların hepsi Lucy'ye aşıktır arkadaşlar. Hani bizde vardır ya, ah ah beni ne doktorlar ne avukatlar istedi de gitmedim, ne mühendisler istedi de varmadım sözünün hikayedeki karşılığı Lucy'dir. Herkes Lucy'ye aşıktır. Ama ne demiş atalarımız? Bir kızı bin kişi sever, bir kişi alır. Ve Lucy Charles Darnay isminde Paris'in aristokratlarından, zengin, varlıklı aristokrat ailelerinden birine mensuptur. Yani asildir, asil sınıfına dahildir. Ve Lucy'nin gönlünü çalıp onunla evlenmeyi başaran kişidir. Evlenirler, bir çocukları olur, altı yaşına gelir ama birden ayaklanma başlar. Yıllarca bastırılmış, sindirilmiş, açlığa, yoksulluğa, sefilliğe maruz bırakılmış halk sıkışmış bir gaz gibi, grüzi gibi patlar. Ve patlayınca adeta bir sel gibi, bir magma tabakası, lav tabakası gibi bir ateş okyanusu olarak Paris'in ve Fransa'nın sokaklarına yayılır ve tuttukları bütün zenginleri, varlıklıları, aristokratları giyotine gönderirler. Giyotine e, göndermek adeta günlük bir rutin haline gelir. Halkın gözü dönmüştür. Halk kendisine dün zulmeden aristokratların yerini almış. Dünün mazlumları bugünün zalimleri olmuştur. Bizim coğrafyamızın da hiç değişmeyen hikayelerinden biridir bu. Gördüğü zulüm ve yaşadığı mazlumiyet üzerinden gücü ve iktidarı ele geçirenlerin dönüp aynısını yapmaları. Değişmez bir döngü. Aynısı Fransa'da da hayata geçer. Ve bu Charles Darnay denen karakter sadece zengin ve aristokrat olduğu için ki aslında hep halktan yanadır. Hiçbir zaman aristokratlarla birlikte hareket etmemiştir. Var, mal varlığını fakirlere bağışlamıştır. Ama ne yaparsa yapsın halkın kin, öfke ve intikam duygusundan kendini kurtaramaz. Kurtaramaz. Defarge denen bir çift vardır. Karı, koca, iki tane yoksul halk insanı, Defarge ailesi. Bunların bir meyhanesi vardır. O meyhane açların, yoksulların, işçilerin, sefillerin toplandığı ve ihtilal kazanının kaynatıldığı yerdir. Biliyorsunuz Fransız ihtilali sürecini biraz okuyanlar ihtilalin Paris'teki meyhanelerde, kafelerde ve barlarda örgütlendiğini, insanların oralarda bir araya gelerek krala ve aristokrasinin zulmüne isyan ettiğini ve ihtilalin ateşinin bu meyhane barlarda başladığını O dönemle alakalı okumalar yapan herkesin bildiğini tahmin ediyorum. Defarge çifti intikam doludur. Gözlerini kan bürümüştür ve hedeflerinden birisi de işte bizim e, hikayemizin güzel kızı olan Lucy'nin kocasıdır. Ve yapacaklarını yaparlar. Hikayede böyle hanım teyzeler vardır, tonton teyzeler vardır, böyle minnoş minnoş, yumuk yumuk teyzeler vardır. O teyzeler ellerinde örgü örerler. Ellerinde ördükleri örgülerle birlikte acımasızca önüne gelenin katledildiği mahkemelerin jüri sıralarında otururlar. Ellerinde örgü vardır, ev hanımıdırlar, minnoş tonton teyzelerdir ama o teyzeler ellerindeki örgüleri örerken yüzlerce, binlerce insanın kellesinin giyotinde uçurulmasını onaylarlar. Ama bir türlü kana doymazlar. Hikayede arkadaşlar o savaş sahneleri, çatışma sahneleri, o sokak sahneleri, o ayaklanma sahneleri o kadar gerçektir ki, yani Dickens o kadar güçlü kullanmış, o kadar güçlü betimlemiş, sizi adeta bulunduğunuz şu zaman diliminden alıyor, tarihin o dönemine, yani bin yedi yüz yetmiş beşli yıllara götürüyor, size onları yaşatıyor. Adeta kitabın arasından böyle var ya kan fışkırıyor. Neredeyse böyle peçete alıp üstünüzü sileceksiniz. Size o duyguyu yaşatıyor. Ondan sonra orada bir de şey karakteri var. Ee, benim yani benim esas oğlanım Sidney Carton. Aslında hikayede çok böyle sempatik, çok sevilen bir tipleme olarak e, ele alınmamış. Ama Lucy'ye, tamam Lucy'ye Charles Darnay eş oluyor, onunla evleniyor, çocuğu oluyor ama hepsi hikaye. Ona gerçekten aşık olan, onu gerçekten seven, bütün kalbiyle onu isteyen ve onun için her şeyi yapmaya, bütün fedakarlıkları göze almaya hazır olan kişi Sidney Carton'dır. Ve filmin sonunda, yani hikayenin sonunda, ki söylemeyeceğim tabii ki, yaptığı fedakarlığı okuduğunuzda lan helal olsun, harbiden delikanlı çocukmuş, harbiden Lucy'yi o sevmiş, ötekilerin sevgisi e, hormonlarıyla alakalıymış. Kimi Lucy'nin kaşını beğenmiş, kimi gözünü beğenmiş, kimi kıvrımlarını beğenmiş, kimi fiziğini beğenmiş, kimi zerafetini, kimi tebessümünü. Ama onu o olduğu için tüm kalbiyle, yüreğiyle seven yine bir avukat olan Curtin'dir. Aynen şöyle bir cümle kullanıyor arkadaşlar Curtin. Okuyayım müsaadenizle.
Eğer dünyada aşk denen bir duygu varsa o da benim ona karşı duyduğum histir diyor. Ben de bunu bütün kalbimle onaylıyorum. Hikayeyi okuduğumda ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Güzel bir dönem hikayesi, güzel bir aşk hikayesi. Charles Dickens'ın o muhteşem kalemiyle, ki zaten bu hikaye biliyorsunuz arkadaşlar bu zamana kadar gelmiş, gelmiş, gelmiş ve geçmiş. Tüm bu hikayeler içerisinde, yani kitaplar içerisinde en çok satan eser Dickens'ın bu eseri. iki yüz milyon ile üç yüz milyon arasında sattığı söyleniyor. Yani dünyada satış rekoruna sahip olan eser bu. Ha peki hikaye tamamen sular seller gibi mi akıyor? Hayır. Bazı yerlerde biraz durağanlaşıyor. Bir de yazar şimdi o kadar çok konuya değiniyor ki ister istemez konular arasında geçiş yaparken, bağlantı kurarken zorlandığınız anlar olacak. Ya da bazen lan sıktı ha bu. Evet, sıktı ha bu dediğiniz yerler de olacak. Ama özellikle şeye benzetiyorum ben bunu. Yine o Balzac bunu çok yapar. Siz önce böyle bir tepeye tırmandırıyor gibi biraz yorar, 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 yorar ama siz sabreder, mücadele verir, sabırla yolculuğunuza devam ederseniz en sonunda şak diye sizi tepenin üstüne çıkartır. Oraya kadar yoldan geri dönmez de okur çıkarsanız tepeye, ondan sonra baktığınızda muhteşem bir manzara, yani muhteşem bir hikaye ile karşılaşırsınız arkadaşlar diyorum. Ve e, bu hikayeyi genelde soruyor arkadaşlar. İşte hocam hangi yaş grubuna tavsiye edersiniz? on altı ve üstü. on altı ve üstü. Evet arkadaşlar, belki içinizde bu kitabı okuyanlar vardı. Okuyanlar düşüncelerini bizlerle paylaşırsa sevinirim. Bir de beni çok sevindiren bir şey var arkadaşlar. Benim bu hani video kanalım, aslında bizim sizinle birlikte ortak bu kanalımız. E, tek taraflı benim konuştuğum, sizin dinlediğiniz bir yer olmaktan çıktı. Bu beni çok mutlu ediyor. Çünkü takipçilerim arasında öyle arkadaşlar var ki artık ben de onları isimleriyle yavaş yavaş tanımaya başladım. O kadar kitap, güzel kitaplar tavsiye ediyorlar. O kadar güzel eleştiriler yapıyorlar. Hem çok şey öğreniyorum sizden ve bazı arkadaşlar da bakış açımı genişletiyorlar yaptıkları yorumlarla. Bana yaptığınız kitap tavsiyeleri oluyor. Onları not ediyorum, mutlaka alıyorum ve sırası geldiğinde de okuyorum. Çünkü bu sayfanın benim tek taraflı size konuştuğum, sizin de böyle oturup beni dinlediğiniz bir platform olmasını istemiyorum ki şu an öyle gidiyor zaten. Çok güzel, sizler de öneriyorsunuz. Önerilerinizi dikkate alıyorum. Sizlerin önerileri üzerine de kitaplar paylaşıyorum. Bu sayfa sadece benim değil, hepimizin birlikte ortak kitap, kültür, sanat konuştuğumuz bir platform. Bu kitapla ilgili Sizin paylaşmak istediğiniz şeyler varsa lütfen aşağı yorum olarak yazın. Kitap önerileriniz varsa lütfen onu bizimle paylaşın diyorum. Sizi iki şehrin hikayesiyle baş başa bırakıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kitapla kalın, sevgiyle kalın. Ben şimdi bu paylaşımdan sonra tekrar yolculuğa çıkacağım. Hedefim Trabzon ve Doğu Karadeniz. Yolda okuduğum kitabı yine bir yerde oturduğumda siz sevgili kitap dostu arkadaşlarımla paylaşacağım. Görüşmek üzere.